Merhabalar arkadaşlar. Bir önceki dersimizde select'in yanında where kriter yapısını incelemiştik. Şimdi önce Northwind'imizi açalım. New query diyelim. Bu dersimizde like komutunu inceleyeceğiz. Belirli bir şablona göre verilerin filtrelenmesi için kullanılır. Like'ın özel karakteri yüzde karakteridir. Şimdi bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Mesela şuradan neyi açalım? Hemen şeyimizi de açalım. Google çevirimizi de açalım. Mesela ben Northwind'den ne açayım? Table'ları açıyorum hemen. Customers. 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 Müşteri demekti. Customers tablosunu hemen gözümüzün önüne getirelim önce. Select yıldız from customers dedikten sonra şöyle seçiyoruz. Execute ediyoruz. Gördüğünüz gibi tablo geldi. Zaten bu kısımları nasıl yaptığımızı biliyoruz. Şimdi şurada company name'ler var. İşte Alfred, Around the Horn. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Island Trading falan. 91 tane bu şekilde company adı var. Şimdi ben istiyorum ki hani bu şekilde alfabetik olarak sıralanmış ya A, B, C falan diye. Ben istiyorum ki sadece ismi K harfi ile başlayanları getir. Neyce yazdım burada anlamadım. Başlayanları göster. Hemen yazalım. Select yıldız from customers. Buraya kadar sorun yok. Ne dedik? Şuraya diyelim. Like where kriter yapısı ile beraber kullanılır. Like her zaman where'in sağında olur. O zaman yazalım. Select yıldız from customers where like, tabi where'den sonra kriteri koyacağız. Ne kriterimiz? Company name'in Ne olması? K harfiyle başlaması. Hemen açıyoruz. K yazıyoruz. Ondan sonra ne demiştik? Özel karakteri yüzde karakteriydi. K'dan sonra yüzdeyi yazıyoruz. Önce bir çalıştıralım şunu. Bakalım istediğimizi elde edeceğiz mi? Evet. Company name'i K ile başlayanları getirdi bize. A ile başlayanları getirsin. A ile başlayanları getirdi. Şimdi bunun açıklamasını yapalım. Biz normalde ne yapıyorduk? Where company name işte eşittir Alfred olanları göster falan. Ama burada içine bir tane daha sorgu koyuyoruz. Like komutunu yazıyoruz. Bununla birlikte where'in içinde de kriterin içinde kriter yapıyoruz gibi bir şey arkadaşlar. Şöyle tırnaklar içine bunları yazıyoruz. Şimdi ilk istediğim harf ne? A ile başlaması. Ondan sonraki şu yüzde işareti sonrası beni bağlamaz demek. Bu tabir yeni geldi şu an. Sonrası beni bağlamaz. Yani diyor ki sen bana ilk harfi A olanı getir de ondan sonraki harfler ne olursa olsun. Hemen şöyle bir şey yapalım. İsmi K harfi ile bitenler. Hemen yazalım. Normalde kopyala yapıştır yaparım da elimiz alışsın diye yazıyorum ben. Siz de yazın. Company name. Like. Tırnaklarımızı açalım. Şimdi diyor ki ismi K harfiyle bitenler. Şimdi ben ne demiştim? Bu yüzde işareti sonrası beni bağlamaz demek. Bunun yanına tire koyuyorum. Öncesi. Öncesi de beni bağlamaz demekmiş. Yıldız, yıldız diyorum. Yüzde K. Çalıştıralım. Sonu K harfiyle biten stok. Gördüğünüz gibi K harfiyle bitiyor. Bir tek bu varmış. Bakalım burada ne demek istiyor? Önce yüzdeyi kullandı. Diyor ki son harfi K olsun da bunun öncesinin ne olduğu beni bağlamaz. Yani sadece bana sonu K olanları getir diyor. Ya da şöyle bir şey diyelim. İsminde K harfi olanları göster. Hemen yazalım. Select yıldız from customers where company name, pardon, Like. Hemen tırnaklarımızı açtık. Burada nasıl koyacağız? Şimdi şurayı da K yapayım. Daha net görelim. Şimdi ilk harfi K, sonrası beni bağlamaz deyince şu ifadeyi kullandık. K başta değil de sonda olsun. Öncesi beni bağlamaz deyince şöyle bir yapı kullandık. Peki K harfi ortada olsun. Yani ortada bir yerde, istediği yerde olabilir diyoruz. O zaman ne yapacağız? Düz mantık. Yüzde K yüzde. Ortada bir yerde K olsun da sonrası veya öncesi beni hiç ilgilendirmiyor. Bakalım. İşte içinde, başında, sonunda nerede olduğu fark etmiyor. İçinde K harfi geçenleri gösteriyor bize. Bunu da geçelim. Şimdi biraz daha genelleştirelim bunu. İlk harfi belirsiz. İkinci harfi E olanları göster. E olan şirketleri, yani company name, şirket adları bunlar. Yazalım. Select yıldız from customers. Hemen kriter adımızı ver, company name like. Tırnaklarımızı açtık. Bunun içine ne yazacağız? Şimdi cümleyi okuyalım. İlk harfi belirsiz olsun diyor. Yorumumuzu yazalım hemen. Belirsiz demek alt tire demektir. Şu ifade yani. İlk harfi belirsiz. İlk sıraya alt tiremizi koyduk. Sonra ne diyor? İkinci harfi E. İkinci harfimizi yazdık. Sonra yüzde işaretimizi koyduk. Ne demek bu? İlk harfi ne olursa olsun fark etmiyor benim için. İkinci harfi sadece E olacak. Üçüncü harf, yani E'den sonraki harfleri umurumda değil demek. Gördüğünüz gibi hepsinin ikinci harfi E arkadaşlar.